Let's jump latte. Baba yette. Bambore. Adı bambore. Baba yette. Neyse abartmayalım. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte evimizi tanıtacağım. Şimdi Aha World'da evimizi tanıtacağım. Burası benim dış kapım. Şöyle, burası benim salonum. Karakterim çok tatlı ya. Ben bu karakteri çok seviyorum. Sizler de seviyor musunuz arkadaşlar? Ben bayılıyorum arkadaşlar. Ee, evet. Burası benim mutfakım. Burası benim yatak odam. Dolu değil. Evet. Sinirleniyorum. Acaba niye dolu değil? Hah! Neyse. Abartmayak. Vay canına diyemem. Çünkü hayır yoksun. Neyse. Ay çok tatlı karakter. Aşko kuşko. Aşko kuşko karakter lan tamam. Arkadaşlar biz bugün eve gideceğiz. Evde de sizlerle video çekeriz. Yani düşünüyorum. Videom bu kadardı diyeceğim. Videom bu kadardı arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Güle güle, bay bay, la la la.